Gönül köşküm. Koyma beni yalnızlığa, Atma yüreğinden dışarı. Bu yazda geçti sensiz. Doldum gönül köşküm. Duygularım tavan yaptı. Yalnızlığım derinleşti. Bir gül kurusu oldum sana olan hasretimden. Soldum gönül köşküm. Yokluğun beni yaktı. Sana özlemimden gözyaşlarım aktı. Yüreğim sessizliğe büründü. Kimse bilmez bendeki seni. Yaşlarımı ellerimle sildim. Gönül köşküm. Yorgun kalbin sen, sen diye atıyor. Elem nedir bilme hiç. Ayırma gözlerimden çocuksu gözlerini hiç. Seni geç, ama çok geç, çok geç buldum. Gönül köşküm.
Ve sen kalbimin son durağısın. Ömrümün son demisin. Seninle yaşlanmak istiyorum. Ömrümün son baharında. Aç kollarını, sana geldim. Sana geldim. Gönül köşküm. Aç kollarını. Şiir Gülsüm Yıldız. Seslendiren Sernil Destina.